Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli müminler, kıymetli Müslümanlar, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerinize olsun. Afrika Çad'dan hepinize selam olsun. Mevla Teala'ya sonsuz şükürler olsun. Elhamdülillah. Allah'ın yardımı, sizlerin de destekleriyle beraber Afrika Çad ülkesinde susuz köylere su kuyuları yapmaya devam ediyoruz. Kuran Adına Her Şey Derneği olarak Rabbimizin 99 ismine 99 su kuyusu projesi başlatmıştık. Elhamdülillah. Mevla Teala'ya sonsuz şükürler olsun. Bugün 99. ismi Es-Sabur ismini, Rabbimizin Es-Sabur ismi, ceza vermede acele etmeyen Mevla Teala'nın ismine inşallah 99. su kuyumuzu bu köyümüze açıyoruz. Rabbim bu su kuyularının yapımına vesile olan bütün kardeşlerimizden razı olsun. Bu su kuyularının yapımına vesile olan buradaki bu kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. Nereden baksanız 99 su kuyusunun yapımında binlerce kardeşimiz bu su kuyularına katıldılar. Rabbim her birlerinden razı olsun. Merhum olanlara rahmet eylesin, mağfiret eylesin. Dünyada olanlara dünya ahiret saadetler ikram eylesin. Evlatlarının nesillerini hayırlı eylesin. Elhamdülillah. Kıymetli insanlar, buradaki insanların en acil ihtiyacı temiz suya ulaşmak. Temiz suya ulaşabilmeleri için de köylerinde bu şekilde bir tulumba, sondaj yapılması gerekiyor ve bu şekilde bir su kuyusu yapıldığı zaman da temiz su ihtiyaçlarını giderme durumunda oluyorlar. Elhamdülillah, Allah'ın yardımı sizlerin de destekleriyle beraber Kurander olarak 99 köye 99 su kuyusu projemizin 99.sunu açıyoruz. Rabbim her bir yerlerinizden razı olsun. Yaptırmış olduğunuz bu hayır çeşmelerini Rabbim kabul eylesin. İnşallah bu su kuyumuzdan sonra da Kur'an-ı Kerim'in 14 suresine 14 su kuyusuna başlayacağız. Şu an Fatiha tamamlandı. Onun da inşallah açılışını yapacağız. Rabbim her bir yerlerinizden razı olsun. Yapmış olduğunuz bu hayır amelini Rabbim kabul eylesin. Yapmış olduğunuz bu hayırlar neticesinde Rabbim sizlere cennetini, cemalini ikram eylesin, ihsan eylesin inşallah. Evet kıymetli insanlar, şimdi inşallah su kuyumuzun açılışına geçiyoruz. Rabbim kabul eylesin. Bismillah. Maşallah, barekallah. Mevla Teala kabul eylesin. Yapmış olduğunuz bu hayrı amelin karşılığında Rabbim sizlere cennetini, cemalini ikram eylesin, ihsan eylesin. Sizler sayesinde bu insanlar artık temiz su ihtiyacını buradan karşılayacaklar. Rabbim her bir yerlerinizden razı olsun.
Maşallah, barakallah, tekabbelallah. Mevla Teala kabul eylesin. Hayırlı mübarek olsun inşallah. 99. su kuyumuz.